Ökkeşsiz olur mu abla?
Gülay. Gülay hadi Ali uyandı, gel artık, getir şu çayları. Bir gün bir densizlik yapacak o çocuk bak, söylemedi deme.
Yok yok. Onun kendisinden başka kimseye zararı olmaz.
Hoş geldin.
Ne haber kız?
İyiyim. Sen iyi misin?
İyi işte, ne yapalım?
Çay nerede kızım?
Unuttum anne ya.
Unuttum anne ya. Otur otur ben getiririm.
Ben getiririm anne.
Unuttum.
Nasıl işlerin?
İyi işte. Koşturuyoruz. Asıl senin işleri nasıl? Memnun musun yeni işinden?
Yok canım, nesinden memnun olayım. Sabahtan akşama kadar milletin aldıklarını kasadan geçirip duruyorum işte.
E başka bir iş bakalım o zaman sana.
Yok istemem. Boş ver. Çok az uğruyorsun bu aralar.
Ya çok iş var be Güle.
Annem bozuluyor ama bizi ihmal ediyorsun diye.
Öyle mi?
Ben de.
Hı. Tamam. Tamam, bundan sonra daha sık uğramaya çalışırım.
Hani beni bir yere götürecektin? Söz vermiştin, hatırladın mı?
Yok, hatırlamadım. Neresiydi ki orası?
Gerçekten hatırlamadın mı?
<laughs> Şaka yaptım şaka. Kız Kulesi değil mi?
Evet. Bana hikayesini de anlatacaksın oranın, değil mi?
Anlatırız.
Gülay senin böreklere ne oldu? Git bak bir hemen.
Börekler.
Demlikle dönemedim ben.
Ya şu İstanbul'da en sevdiğim yer burası biliyor musun?
Vallahi burası olmasa ben de boğuluyor gibi oluyorum Ali. Karabataklar gibiyiz. Ara sıra kafamızı sudan çıkarıp rahatlıyoruz burada.
Aynen öyle, aynen. Aynen öyle.
Ali,
Hı.
ne olacak senin bu yalnızlığın? Ne zaman buraya gelsen hep aklım sende kalıyor. Ne yapar bu çocuk, ne yer, ne içer diye düşünüyorum. Arada bir Vahit'i bile düşünüyorum. Ne yapıyordur acaba? Ne yiyordur, ne içiyordur?
O herifin nesini düşünüyorsun abla sen ya? Ha? Hapishanede işte bulmuş layığını. Sen boş ver, hiç takma kafana ya.
Ay ay, hayatta herkese bir insan lazım Ali. Ama öteki türlü de olmuyor. Yani bu hayatta hep birini arıyorsun. Sonra o buldum sandığın biri sana köpek gibi davranıyor.
Ya bak, biliyorum sen hiç istemiyorsun ama Şunları dükkan dükkan gezdireceğinize size şöyle küçük bir dükkan açsak. Ha? Ben de destek olurum.
İyi de.
Ya bir dakika dur, bir lafımı kesme. Gülay'ın elinden her iş geliyor. Kız başkasının yanında çalışacağına kendi dükkanında çalışır işte abla, fena mı? Ha? Hem evlenince kocasının eline de bakmaz. Bence sen bunu bir düşün.
Ellerim yandı ya.
Dur dur getir. Getir getir ellerini getir. Getir ver. Ver bakayım. Ver elini. Heh. İyi mi? Şimdi daha iyi değil mi?
Hı hı.
Kahvaltıda sıcak börek ya. Vallahi ellerine sağlık Gülay.
Afiyet olsun.
Oğlum sen de evini yurdunu bilsen, bir evlensen sen de yersin böyle kahvaltıda sıcak börek.
<laughs> Ya benim ne işim olur evlenmekle falan ya. Hı? Hem zaten ya öyle bir niyetim olsa aday yok. <laughs> Beni kim alır? Söyle Çerkez. Ha. Tamam geliyorum. Hadi. Ben gidiyorum vallahi, ziyade olsun.
Kahvaltını bitirmedin daha.
Yedim ablacığım, daha ne yiyeyim? Ellerine sağlık. Sen benim bu dediğim işi bir düşün. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Uğrarım ben yine.
Görüşürüz.
Görüşürüz hadi.